Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Dur ben kamerayı nereye taşıyayım? Şuraya mı taşıyayım? Şuraya. Şuraya taşıyayım. <laughs> Arkadaşlar.
Evet Evet arkadaşlar.
Ha, bu arada size bakıyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bilmiyorum ya. Neyse Koray.
Ne?
Ama karıştırdım. Arkadaşlar bugün MCP Master yüklüyorum. Umarım yüklenir. Değil mi lan? Evet. Bugün ev yapacağız. Tabi düz bir arazide. Güzel bir ev. Şehir yapabilirim. Tabi araba modu yok. Şunu şuradan alalım. Şunu çıkartalım. Tamam. Profil resmim yok maalesef. Şunu şuradan alalım. Karakter oluştur. Böyle iri yalı bir insan olsun.
Blok seven
Niye karardı?
Blok seven.
Arkadaşlar bir dakika. Kararma geçirdik. Ya.
Oğlum.
Arkadaşlar bu videonun devamını biz en iyisi böyle çekelim. YouTube'a bakarak çekelim. Yoksa Minecraft beni deli edecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugün sizlerle Aykut Sönmez izleyeceğiz. Minecraft taktiklerini öğreneceğim de ondan.
Aykut Sönmez.
Uf. Moda bak, Minecraft moduna. Uf ya. Bu mod bende olsaydı. Çektik.
Yemek istiyor musun? Bir tane
Aykut Sönmez. Aykut Sönmez. Ya niye anlamıyorsun?
Aykut Sönmez.
Yok, bu anlamıyor. Biz en iyisi böyle yazalım. Aykut Sönmez. Aykut Sönmez. Evet arkadaşlar, Mavi Slime'ın gerçek adı Aykut Sönmez. Bunu bilenler varsa şey yapayım. Abone miyim ben? Buna aboneyim. Efendim anneciğim. Yemek mi? Ses çıkarmayabilir misin anneciğim?
Benim şarjım bitti.
Anam bana su versen ya.
İnternetini kullanma.
Ya mahvetti. Arkadaşlar özür dilerim. Annem videoyu mahvetti. O yüzden ya içeceğimi alayım yanıma.
Arkadaşlar bugün
Anne kapıyı kapatsaydın ya. Anne kapıyı kapatır mısın? Arkadaşlar annemin kusuruna bakmayın. İşte video çekiyorum diye böyle yapıyor. Anne. Ayağım sakat biliyorsun.
Öyle şeyler paylaşmasın.
Anladım. Arkadaşlar annem şimdi ne diyor biliyor musun? Öyle şeyler paylaşma. Ya arkadaş. Niye paylaşayım? Ha say arkadaşlar. Dikkat ettiniz mi? Ayağım sakat dedim. Bu doğru arkadaşlar. Ayağıma ağır bir cisim düştü. Ayağım sakat.
motor düştü. Motor düştü arkadaşlar.
Ayağıma çok kötü bir şey düştü. Aykut Sönmez'in hangi videosunu izlesem? Burada gerçek videolar. Ya Aykut Sönmez ne biçim video çekiyorsun ya? Aslında güzel çekiyor. Değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın Aykut Sönmez güzel çekiyor diye. Aykut Sönmez'in ilk defa GTA 5 çektiğini gördüm. Evet, girelim bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5 oynayacağım kalırsa.
Can.
Şimdi ilk bir garajıma girip arabamı alayım. İlk survival oyununu oynamak istiyorum. Survival eğlenceli. Yani sarıyor aslında, ne bileyim.
Hep Survivor oynuyor arkadaşlar bu.
Seviyorum böyle survival oyunlarını. Şimdi biri arıyor da kapat. Nerede o? Heh, şu. Şuraya gideceğim. Bakayım benim yemeğim falan vesaire her şeyim tamam mı?
Görüşürüz Aykut Sönmez.
Tam bayağı bir var. Bunlar iş görür diye düşünüyorum.
İş görür. Aha.
Onun dışında armorlarım tam mı? Evet, 5 tane tamam. Fulllemişim her şeyimi. O zaman oyun oynamaya gidebiliriz.
Armor ne ya? Oğlum bu GTA 5 ben ne olacak var ya, döktürürüm arkadaş.
Hayır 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 hayır.
Oh canıma da değsin.
İyi bari çarpmadık bir yere. Yani direğe çarptım da onu saymıyorum. Hani duvara falan toslamadık.
Ne? Kim arıyor? John Carl. Arkadaşlar kusura bakmayın, karşınızda Kitos yiyorum ama rahatlayın diye yiyorum. <laughs> Yani canınız çekmesin ha. Bu arada sevmediğiniz Kitos'tan yiyorum. Fıstıklı.
Bakalım güzel bir harita gelsin ya.
Gelmesin gelmesin arkadaşlar.
Bazı haritalar gerçekten çok kötü yani. Hayatta kalmak çok zor oluyor.
Abi bir sus ya, bir sus.
Ne biçim video ya. Tamam, Aykut Sönmez'e aboneyim ama böyle hep Survivor çekiyor arkadaşlar. Buna sinir oluyorum. Minecraft'ta da Survivor çekiyor. Ya biraz yaratıcı mod çek, bilmem ne çek ya.
Evet arkadaşlar.
Uf ya. Başka YouTuber'lar gibi değil. Allah'ım yarabbim.
Evet.
Sus Koray sen. Videoyu başlatıyorum arkadaşlar. Başlattım.
Bazıları da çok kolay mesela. Öyle haritalar da var. Bakalım hangisi gelecek.
Hadi bakalım.
He, bu mu? Bu fena değil ya. Öyle kötü değil. Ben tek oynamak istiyorum. O yüzden buradan davet atmayacağım kimseye.
Kötü değil lan.
Tamam, her şey hazır herhalde. Bir daha bakayım geri.
Davet atmazsa ölür arkadaşlar. Öldürürler.
Tamam, full falan filan her şey tamam. Başlayabilirim. Play ile bakalım.
Hadi.
Bu harita da fena değil ama hani bundan daha güzel bir harita var. Hani orada daha rahat hayatta kalabiliyorum hatta.
Kesin kesin.
Bundan sonra eğer görürsem onu seçeceğim.
Oha çok güzel. Bu haritayı sevdim.
Şimdi şöyle aşağı inelim. Ne var ne yok alalım. Şurada zırh var. Zırhım zaten var değil mi? Aynen. O zaman her şeyim varsa sıkıntı yok. Silahım da var. Ben nereye pusayım? Şunun içine girelim ya. Daha güvenli. Hatta çatısına çıkayım. Buradan çıkılıyordu galiba. Buraya bir kere oynamıştım ya. Çok da bilmiyorum açıkçası. Ha, buradan değil mi? Evet.
Kaçalım.
Geliyorlar bu arada adamlar. Ben çatıya çıkana kadar adamlar geldi. Lan. Yanlış taraftan çıkmışım ya. Şuraya çıkacaktım. Bayağı bir hasar yedim ya. Bütün zırhım gitmiş. Aslında bunlar ilk seviye olduğu için bunlar ezik ya. O yüzden öyle çok da pusmaya gerek yok ilk level'larda. Ama bir dakika, bayağı geliyorlarmış lan. Yumruğu çaktım ağzına. Bu üste mi çıkmış? Birisi var galiba bir yerde de. İçeride olabilir. Bir tane daha var, evet. Diğeri içeride galiba. Nerede lan o? Alt katta.
Arkadaşlar canınız çekmesin çünkü yine demek istemiyorum. Gözünü seveyim.
Koray bir sus.
Dur bakayım, onu neyle öldüreyim? Onu farklı bir silahla öldüreceğim. Onu bununla öldürmek istiyorum. Adamı bulamıyorum lan. Dışarıda mı?
Çok garip. Bulamadım adamı. İçeride ama büyük bir ihtimal. Aynen. İçeride de içeride nerede? Buradan girmiş galiba. Aha. Ulan zırhımı direkt... Abi bir vuruyorlar direkt zırhım yok oluyor. Yani bu zırhı boşa alıyorum ben. Ciddi diyorum, zırh hiçbir şeye yaramıyor ya. Al korusa bir şey demeyeceğim. Direkt kırılıyor. Tekrar bir zırh alayım o zaman. Yapacak bir şey yok yani. Zırhım olmasa demek ki tek yiyeceğim adamlardan. Şu can nerede? Bir tane can şeyi var da üst katta mı o? Bir tanesi şurada ya, onu alayım. Tamam, her şeyi aldık. Kaç abi kaç. Geliyorlar.
Çekil lan.
Şöyle bir AP ile deneyeyim bakayım. Yok ya, bu yakından geliyorlar. Şuradan çıkacak o bak. Çıkıyor, çıkıyor, çıktı. Bir tane arkadan geliyor. Şuradan bir yerden çıkacak sanırım. Aha. Tamam. Şimdi. Lan. İkisi de mi öldü o? Yok. Birisi yaşıyor herhalde. Yok, ikisi de ölmüş. İyi, çok iyi.